Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Yataş'ı inceleyeceğiz. Yataş'ta son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında sene başında 23-24 bölgelerinden kısa vadeli güzel bir trend oluşturarak 34 seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Devamında bir düşüşü kırıyor ve yükseliş hareketi kaldığı yerden devam ederek 39-90 bölgesine kadar çıkıyor. Yatırımcısına %60'a yakın bir getiri sunmuş. Endeksin üstünde bir getiri, ancak devamında gördüğünüz gibi alçalan tepeler yaparak da net bir düşüş hareketi başlıyor. Hatta şurada başlayan yukarı yönlü kanal hareketi kırılmasının ardından da satışlar hızlanıyor. Düşüş 26-70 bölgesine kadar sürüyor. Şu düşüş sonrası tepkinin ardından aslında bir takoz şeklinde fiyatların tekrardan aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Bu düşüşte de ise 26.70'e geriliyor ve Cuma günü de %2.6 yükselişle 27.82 seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz. Şimdi burada güzel bir pozitif sinyal oluşmuş, ancak Cuma günü şirket bilançosunu açıkladı. İyi bir bilanço gelmedi. Hatta kötü bir bilanço diyebiliriz arkadaşlar. Bu kötü bilanço eğer fiyatlandıysa yükseliş hareketi başlayabilir. Yok fiyatlanmadıysa pazartesi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bir miktar daha satış baskısı sürebilir. Bu da bizi 26.60-26.70 bölgesine götürür. Destek kırarsa da aşağıda 25.90-26 bölgelerine doğru bir düşüş olması söz konusu. Bilanço fiyatlandıysa iyi arkadaşlar, bu kötü geride kaldı demek tekrardan biz Yataş tarafında yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu fiyatlamaların içine bilanço yoksa düşüş hareketi 25.90-26 seviyesine kadar da sürebilir arkadaşlar. O yüzden bu bölgelerden isteyen arkadaşlar kademeli alım yapabilir. Yani orta ve uzun vade tutacaksanız, şirkete güveniyorsanız, şirketi beğeniyorsanız buralardan kademeli alımlar yapabilirsiniz. 26.70, 26.61 kademe düşüş olursa da 25.90-26 seviyesinde bir geri çekim olursa bir kademede alt bantlardan alım yapabilirsiniz. Hissede yükseliş hareketinin başlaması için öncelik bu gördüğünüz kanalın kırılması gerekiyor ki 30 seviyesine doğru bir yükseliş kaydetsin. Bu yükselişle de beraber kırarsa bu direnci aşmasının ardından 33 seviyesi hedef olsun. Burada kısaca alsatçı arkadaşlar, pazartesi eğer ben risk alırım, kısa vadeli bir alsat denerim derseniz, yani trade edeceğim derseniz de özellikle negatif bir fiyatlama olursa 26.60 26.70 bölgelerine doğru bir düşüş olursa burada ikili dip ihtimaline karşı alıp tepki yükselişine satabiliriz. Ama yine her zamanki gibi 26.20 26.30 seviyesini stop loss seviyesi olarak uygulamanızı öneririm arkadaşlar. Kısaca dediğim seviyelerden risk alabilir. Onlar da isterlerse 30 direncinden satabilir. Ancak 30 geçilirse yükseliş hareketi devam edecektir.
Bu da eğer bir üst kademede satmayı düşünürseniz %20'ye yakın, 30'dan satmayı düşünürseniz de %10'a yakın bir getiri elde etmiş olursunuz. Kısada kritik eşik aslında 30 bölgesi, 30 bölgesi geçilmesiyle 33 seviyesine doğru, şurada gördüğünüz ana trend çizgisine doğru yükseliş hareketleri devam edebilir. Ancak bu tepki olur. Şuradaki hareket gibi düşünün. Düşüş, tepki, tepki sonrası geri çekilme mümkün olabilir. O yüzden buradan maliyetlenen arkadaşlar orta uzun vadeci kesinlikle 33.10 33.20 bölgesi geçilirse beklemeler, ancak kısa da alsat yapan trade eden arkadaşlar buralardan alıp bu bölgelerden de satış yapabilir. 30'un üstünde fiyatlama görürseniz. Trendin devam etmesi, olgunlaşması için kesinlikle 33'ün üstünde fiyatlama ihtiyacımız var ki bu düşen kanal kırılsın. Kırılımla beraber tekrardan şu gördüğünüz bölge kırılsın ve 39 ve 42 seviyesi uzun vadede hedef olsun arkadaşlar. 33 üstü orta vadede pozitif. Bu bizi 39-42 bölgesine götürür. Zirveyi aşabilirse kanalın tepe noktası yine 54-55 seviyeleri de uzun vadede hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Yataş bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.